Allahu Teala hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah emeğinizi zayi etmesin. Hayırlı insanın her hali hayırdır. Demek ki rahmetli Ömer kardeşimiz o kadar hayırlıymış ki hepimizi bu hatme halkasında topladı bu saatte, değil mi? Kim bilir o saatte işi olanınız vardır, dışarıda olanınız vardır, gelemeyenleriniz olurdu ama Cenab-ı Allah onu da ona da vesile kıldı yani. Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Ahlakı İslam ahlakıydı. Hepimiz ondan memnunuz, hepimiz ondan razıydık. Hepimiz biliyorduk ki hem kendi halinde hem ahlaken çok çok güzel, hem hiçbir şekilde hiç kimseyi incitmedi. Yaklaşık on yıldır aramızda olan bir kardeşimiz, değil mi? Hiç inciten oldu mu? Hiçbir tek defa dahi olsun. Ondan rahatsız olan oldu mu? Yok. Gelirdi. Güzel bir Nakşibendiydi. Allahu Teala kabirde onu rahmetiyle karşılayacak, karşılamıştır inşallah. Benim kanaatim, itikadım, inancım, sizin de hepinizin inancı öyledir. Çünkü Cenab-ı Allah insanın itikadına ve ameline göre, takvasına göre Allah-u Teala muamele eder. Hepimiz ondan razıyız. Gelirdi burada sessizce şu köşeye otururdu böyle. Hiç yani böyle varlığın farkına bile varmazdın. O kadar sakin, o kadar kendi halinde ama bir o kadar da takva sahibiydi. Şüpheli her şeyden kaçınırdı. Ben defaatle şahit olmuşumdur. Helale, harama çok çok riayet ederdi, dikkat ederdi. Bir şey oldu mesela defalarca bana sormuştur. İslamiyet'e ait, yani helal ve harama ait, fıkha ait birçok konuları sormuştur. Bana sormadan, danışmadan da hiçbir bir adım bile atmamıştır yani. Beraber umre yaptık. En son umre bize bizimle beraberdi. Umreye gelmek için gelip benden izin isteyecek kadar kibardı yani. Yoksa umre için izin istenir mi dedim. Ömer abi dedim. Yani varsa imkanın, yapabileceğimiz bir şey varsa da bir eksik de varsa biz tam yok dedi. Benim her şeyim tamamdır. Ama böyle siz de inşallah uygun görürseniz ben gelip Seydam'la beraber umre yapmak istiyorum dedi. Kaddesallahu aleyhi aziz. Bizimle umreye geldi. Umre yaptı. Giderdi. Seydamızın bir veya iki saf gerisinde böyle köşede bir yerde böyle sakin, sessiz bir yerde otururdu ve kalkıncaya kadar Kur'an-ı Kerim okurdu. Onunla beraber umre yapanlar hepsi şahittirler onun. Kur'an ehliydi. Yani hiç Kur'an-ı Kerim elinden düşmüyordu. Hatta Harem-i Şerif'teki Mescid-i Nebi'deki Kur'anları da değil. Onun kendi bir Kur'an'ı vardı böyle kılıflı bir şeyli. Kendi Kur'an'ını çıkarırdı. Saatlerce Seyda'yla beraber orada, o ortamda o Kur'an-ı Kerim'ini okurdu. Tilavet etti. Evradına, ezkarına, hatmesine, her şeyine çok çok dikkat ederdi, riayet ederdi. İbadet ehliydi. Yani duruşu gibi, ahlakı gibi ibadeti de güzeldi. Hiç ne yorulurdu, ne uykusu gelirdi, ne bezginlik, ne bıkkınlık, hiçbir şey. Allah-u Teala onun içine o sevgiyi, o aşkı, o muhabbeti yerleştirmişti.
Yani geldi, umremizi yaptık beraber falan. Ben bazen hani Seyda'nın iftar sofrası kurulurdu Mescid-i Nebevi'de. Böyle gözümle arardım. İlla zorla çağırdım. Gel bir lokma olsun Seyda'mızın sofrasından, bir lokma ekmek olsun ya bana. Diyordu ben biraz daha Kur'an okuyayım, siz yemeğe devam edin falan derdi bize böyle. Yani böyle bir, böyle bir Müslümandı, böyle bir kardeş kaybettik. Cenab-ı Allah yerini doldursun. Öyle diyeceğiz. Yani Cenab-ı Allah onun yerini doldursun. Pazar günü buraya geldi. Ee, işte ben tövbemi, tövbe etmi tazeleyeceğim. Hacdan yeni geldi falan. Dedim ben senin yanında tövbemi tazeleyeceğim dedim. Olur mu hocam? Ya dedim ben senin yanında tövbemi tazeleyeceğim. Öyle özellikle filan. Sonra Emre'yi sordu. Dedi hiç Emre'den haber var mı filan. Dedim valla beni aradı ama görüşemedik. Böyle kardeşleri soruyordu da yani şey diyordu. Beraber güzelce birbirimize şahit olarak tövbe ettik burada. Sonra ben bir de şey dedim inşallah bak bir sonraki umreye de hazırlığını yap filan dedim. İnşallah dedi, böyle bir durdu, başını eğdi, bir şey demedi filan. Dün akşam da öyle. Dün işte geldi. Hacı Bayram'da e, sohbetimiz vardı. Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret etmiş. Geldi orada yine oturdu, yine öyle. Varlığıyla yokluğu belli olmayacak kadar böyle cemaatin, toplumun ahlakını, adabına riayet eden bir insandı. Şimdi hepimiz onu rahmete yolcu ettik. Hepimiz aynı zanla değil mi? Onun hakkında aynı kanaatte, aynı güzellikle Cenab-ı Allah büyüklerin hatırına versin. Vermiştir inşallah. Biz inanıyoruz ki Rabbim onu cennetinde misafir etmiştir. İnşallah onun kabri cennet bahçelerinde bir bahçe haline gelmiştir. Hepimiz buna şahidiz. Bu şahitlik çok büyük bir şey. Hepinizin kalbinden aynı şey geçiyor ben biliyorum. Yani hepiniz onunla ilgili aynı şeyi düşünüyorsunuz. Çünkü bir cenaze geçiyor. Cenaze geçince <laughs> birkaç kişi onun bazı huylarından filan, bazı hoş olmayan şeylerinden bahsediyorlar. Kendi aralarında Efendimiz de oradaymış aleyhissalatü vesselam, vacip oldu diyor. Vacip oldu. Diyorlar ki bir müddet sonra bir cenaze daha geçti. Tabi Resulullah onların aleyhte konuşmalarını kabul etmiyordu. Hiçbir zaman katılması mümkün değil ama olmuş yani gayri ihtiyari bir şeyler olmuş. Demek ki bunun bildirilmesi, bunun öğretilmesi için olmuş. Yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haşa ne gıybetin, ne arkadan konuşmanın, ne kötülemenin olduğu bir ortamı kabul etmezdi asla. Ama bu, bu bize öğretilmesi gerekiyordu. Belki o yüzden izin verildi onlara, birkaç kişi böyle ya işte şöyleydi, böyleydi filan tenkit eder tarzda bir şeyler konuştular. Sonra ikinci bir cenaze daha geçti diyorlar. Bu sefer de herkes onun güzelliği, iyiliği, ahlakı, takvası, Müslümanlığı ve ondan olan memnuniyetlerini dile getirdiler diyor. Aynı bizim Ömer abi gibi rahmetullahi aleyh. Diyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz tekrar dedi ki vacip oldu.
Şaşırdık. Hakkında kötü ve eleştiriler konuşulan kişiye de vacip oldu dedi. Methedilen, övülen, sevgi gösterilen kişiye de vacip oldu. Bu ne vacip oldu ya Resulallah dedik. Diyor dedi ki sizler, sizler de öylesiniz, bizler de hepimiz öyleyiz. Sizler Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz. Deminkine, birincisine cehennem vacip oldu. İnsanlar onun hakkında kötü şahitlik yaptıkları için, şikayetçi oldukları için. Şimdikine ise cennet vacip oldu. Hatası, günahı, kusuru varsa bile sizin şahitliğinizi Allahu Teala yalancı çıkarmaz. Cenab-ı Allah sizin şahitliğinizin hatırına ona cenneti vacip kıldı. O cennete girdi diyor. Bu aynı bunun gibi bir şeydir. Ne mutlu, ne mutlu dünyalık, nefsani hiçbir şey, hiçbir nefsani şey ben o insanda görmedim. on yıl boyunca insan, beşer, yok olur yani illa bir adım atar, bir söz söyler, bir şey olur. Yok. Bir tek kelime dahi olsun, bir tek hareketiyle. Bencillik, efendime söyleyeyim, kendini düşünmek veya bir şey dava etmek, bir şey iddia etmek. Hani böyle bazı cahil sufilerin şatahatları falan hiçbir şey yok. Sanki her şeyden mahrum birisiymiş gibi gelirdi ve her şeye muhtaç birisi gibi otururdu burada, hatmesini yapardı. Bir şey sormasan çoğu zaman konuşmazdı yani. Ama bütün kardeşlere sevgi gösteriyordu. Her birinize herhalde bir cümle bile olsun, her birinize mutlaka bir seferde bir sevgi cümlesi kullanmıştır yani. Bu, bu gönül zenginliğidir. Bu Allahu Teala'nın takva ile, ihlas ile kalbini imtihan ettiği insanların halidir. Böyle bir memnuniyet ömrenilecek, özenilecek bir şeydir yani. Bu yüzden Allah hepimizi en güzel ahlakla ahlaklandırsın. Cenab-ı Allah hem de en güzel ibadetlerle, Cenab-ı Allah amellerimiz, amellerle bizim hayatımızı tezyin etsin, süslesin. Bu zor bir devir, bu devir karanlık bir devir, karışık bir dönem. Her şeyin allak bullak olduğu bir ortamdan geçiyoruz. Kafirlerin hali belli, Müslümanların hali onlardan daha da belli. Yani böyle böyle her şeyin menfaate, her şeyin dünyalığa, her şeyin aldı verdiğe dönüştüğü bir devirde bir insan bilse ki birisi onu Allah için seviyor, bu yeter. Bu çok büyük bir şeydir ha. Allah için sevmek, hiçbir şey beklemeden, hiçbir beklentisi olmadan sadece Allah için sevmek. Rabbime hamdolsun biz bu kardeşlerimize, sizlerle bunu yaşıyoruz. Bunu tadıyoruz. Kimsenin kimseden bir menfaati yok burada. Kimsenin bir davası yok. Bizim hiçbir davamız yok. Biz neyiz? Cami cemaatiyiz. Hiçbir şeyiz. Bir hiçiz. Allah-u Teala bizi hep hiç kılsın inşallah. Hep böyle devam etmeyi Rabbim nasip etsin. Allah-u Teala bir kısım dava, iddia, bir kısım şu, bu filan vesairelerde bizleri uzak tutsun, muhafaza etsin, korusun. Üstadımızın böyle bir şeyi yok ki bizde olsun yani. Üstadımızın bir varlığı yok ki bizim bir varlığımız olsun. Üstadımızın kullandığı bir tek cümle yok ki bizim bir tek cümle kullanma halimiz olsun filan diye.
Yani keşke o ahlak o kadar muhtaç olduğumuz bir ahlak ki bugün. Herkesin o kadar çok örnek alması gereken bir ahlak ki. İnan ki, inanın yani mübalağa etmiyorum belki, herhalde ikincisini bulamıyoruz yani. İkinci bir örnek bulsam onu anlatacağım. Hep bana diyorlar niye çok Seyda Şeyh Maşuk'tan bahsediyorsun? Kaddesallahu aleyhi. Niye ondan çok bahsediyorsun? E Seydamız ondan bahsetmemizi yasakladığı için Seyda Şeyh Maşuk'u anlatıyorum. Ama size benim tavsiyem Şeyh Muhammed Maşuk Kuddise Sirruhu Hazretlerinin anlatıldığı her sohbette, her cümlede, her videoda o sohbetin, o cümlenin gölgesine Seyda Molla Burhan'ı bulun. Bulun yani, inanın bulursunuz yani. Biraz daha böyle dikkat ve rikkatle bakarsanız aynı o şekilde görürsünüz. Bu yüzden Cenab-ı Allah büyüklerin kıymetini bilmeyi, onların yolundan gitmeyi nasip etsin. Biz kadim, biz çok kadim bir kültürüz yani. Kadim bir yoluz. Çok eski bir yol yani. Çok eski bir yol. Ta Peygamberler Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayan bir şey. İnne hâzâ lefis-suhufil ûlâ suhufi İbrahim ve Musa diyor. Dünyanın geçici olduğu, kalıcı olan şeyin de ahiret hayatı olduğu gerçeği, hakikati ki bu tasavvufun aslıdır değil mi? Dünya boştur. Dünya bir rüya gibidir. Çok kötü bir rüya görüp uyandığın an nasıl mutlu oluyorsan, çok güzel bir rüya görüp uyandığın anda nasıl üzülüyorsan ama nihayette diyorsun ki rüyaymış, geçti gitti. Bu dünyada ahiretin rüyasıdır. Dünya ahiretin rüyasıdır. Ecel geldiği an, Azrail buradan ruhunu kabzettiği an bir uykudan uyanırsın. Bu yüzden Hazreti Ali radıyallahu teala anh, insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar diyor. Aynı ölmek, aynı bir uykudan uyanmak gibi bir şeydir. Sonuç itibariyle diyorum, hal itibariyle demiyorum, o ayrı bir şey ama nihayette o şu yaşadığımız, oyalandığımız, eğlendiğimiz dünyanın bomboş bir yer olduğunu, bir oyuncak, bir hayal gibi bir şey olduğunu insan ölünce anlıyor. Akıllı insanlar ölmeden önce. Bu yüzden ölmeden önce ölünüz diyor Hazreti Ali radıyallahu teala. Birçok büyükler bunu söylemişlerdir. Mutu kable en temutu. Ölmeden önce ölünüz. Bir ölü nasıl dünyanın boş ve anlamsız olduğunu, geçici olduğunu, bir hayal gibi olduğunu, bir oyun, bir eğlence gibi olduğunu öldüğü an anlıyorsa, siz size gerçek ölüm gelmeden önce ölünüz. Hem nefsinizi öldürünüz, hem nefsinizin istek ve arzularını öldürünüz, hem de dünyaya o gözle bakacak şekilde bir ölü gibi bakın diyor. Allahu Teala bize onu nasip etsin. Eski bu yol Şah-ı Nakşibend'in yolu, Abdülkadir Geylani'nin yolu, Seyyid Ahmed el-Rıfai'nin, Ebu Yezid-i Bistami'nin, Ebu Bekir Sıddık'ın yoludur radıyallahu teala. Bu yüzden bu yol kıymetlidir yani.
İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu sona doğru gidildikçe, yani insanlığın, beşeriyetin sonuna doğru gidildikçe bu yüce silsilenin yolunun daha parlak bir hale geleceğini, çok daha büyüyeceğini ve çok daha güzelleşeceğini, çok daha büyük mükafatları getireceğini söylüyor. Yavaş yavaş diyor, diğer yollar kapanıyor diyor. Bir gün diyorlar ki İmam Rabbani Hazretlerine, yani <laughs> sen böyle bir delilin var mı yani? Nihayette bunun devam edeceğini, diğerlerinin böyle artık devam edemeyeceğini var diyor. Hazreti Resulullah bir gün demedi mi aleyhissalatü vesselam? Mescide açılan bütün kapıları kapatın, Ebu Bekir'inki hariç dedi. Ebu Bekir ve Selman'ınki hariç dedi. Bu ona işarettir diyor. Sahabe alışmışlardı tabii, bu sevdikleri için, mescide rahat gelmek için herkes evinden mescidin avlusuna bir kapı açmıştı. O kadar ki mescidin bütün etrafı kapılarla dolmuştu. Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam bütün kapıları kapatın dedi. Ebu Bekir'inki hariç dedi. Bu yüzden Ebu Bekir Sıddık'ın yoludur. Buna inanıyoruz, buna itikad ediyoruz. Elhamdülillah bizim düşüncemiz bu. Eskilerden gelen bütün kaviller böyle. Hasan-ı Basri'den, Cüneyd-i Bağdadi'den kimi derseniz, Haris-i Muhasibi'ye kadar hangisi derseniz hepsi bu sessiz ve kalbi zikir yolunun Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'ten tevarüs ettiğini ve geldiğini söylemişlerdir. Delili nedir? Delili biz işte bu kadar basit yani. Şu anda varız, ortadayız elhamdülillah. Ve bu yolu devam ettiriyoruz. <laughs> Yani mütevatir haber gibi bir şeydir. Gizli zikrin Hira mağarasında, şey, Sevr mağarasında Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'a telkin edildiğiyle ilgili haber tasavvuf ehli arasında mütevatir haberdir. Kimse buna itiraz etmemiş. Yani mütevatir derken o kadar çok yoldan nakledilmiş ki kimse ya bunun nereden geliyor, bunun silsile şeyi nedir, senedi nedir, metni nedir filan dememişlerdir yani. Ama bunun en güzel delili de elhamdülillah bu yolun gerçek mensuplarının bugün devam ettirmesidir. Bu yüzden Allah hepimize hidayet versin, istikamet versin. Cenab-ı Allah şaşırttırmasın hiçbirimizi. Dünya, makam, mevki, makam mevki derken <laughs> manevi makam ve mevkileri de kastediyorum. Sadece dünyalık makam ve mevkileri değildir. Yani bakın manevi makam ve mevki iddiaları da dahil Allah bizi hepsinden uzak tutsun. Cenab-ı Allah bize hiçlik sıfatını ve libasını giydirsin ama gerçek hiçlik sıfatı ve libası. Allahu Teala iki yüzlükten, riyadan, gösterişten bizi muhafaza etsin. Ben öyle son zamanında öyle şeylere şahit oluyorum ki kendi dedim artık dedim de başıma sarık da takmayacağım dedim. O kadar öyle bir sarıklar var ki Allah muhafaza etsin bizi onlardan. Allah korusun yani. O sarık, o cübbe, o sakal, o heyet, bundan sonra arkasındaki şeyleri görüyorsunuz, alakası yok. Ben dedim belki sarık belki yani namazda sünnet takarım falan ama onun dışında belki takmam bile dedim. Çünkü bu yol tehlikelidir. Şeyden Şeyh Maşuk Kaddesallahu sırrı Aziz diyor ki Nakşibendilik iki ucu keskin bir kılıçtır.
Karşındakini de keser, yanlış yaptığın zaman seni de keser. İki ucu keskin bir kılıç var elinizde. Bu yüzden hiç yanlış adım atma, hatalı adım atma hakkımız yok. Yani bunu başka bir şeye yormaya kalkma hakkımız yok. Bundan başka bir şeyler devşirmeye kalkma hakkımız yok. Bir makamlar, mevkiler, efendime söyleyeyim, bir sürü iddialar. Halbuki Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu diyor ki, bu yolda birisi kendisinde olmayan bir hali iddia ederse, var gibi gösterirse, bu keşiftir, keramettir, zuhurattır, nedir, küşufattır, bir şeyler duyuyoruz, bilmediğimiz kavramları da görüyoruz yeni yeni. Efendimiz'e böyle şeyler iddia ederse Allah kıyamete kadar o hali ona haram kılar diyor. Öyle bir hali yaşayamaz, yakalayamaz, mümkün değildir yani. Necis ve pistir onun söylediği şeyler diyor. Allah-u Teala bunlardan bizi korusun. İnşallah bu kardeşimizin vefatı bize ibret olur. Bakın dünya bir anda. Dün gece yanımızdaydı. Dün gece sohbet ettik. Bir yerde oturuyordu. Hacı Bayram'da bir köşede oturuyordu. Bugün yok. Bugün yerin altında. Demin hep beraber Allah'ın rahmetine inşallah bir cennet bahçesine tevdi ettik geldik. Ama artık yok. Aramızda yok artık. Belki çoğu zaman onu hatırlayacağız değil mi? Bu güzel yüzünü, ne kadar nurani bir siması vardı. Hele son bir sene ne kadar, umreden sonra ne kadar daha da güzelleşmişti. Ama yok işte gitti. Dünya bu. Allah-u Teala ibret almayı nasip etsin. Cenab-ı Allah o kardeşimizin vefatını hepimize ibret ve ders kılsın. Allah ona rahmet eylesin. Burada dinleyen bütün kardeşlerimizden de bir Fatiha rica ediyoruz. Sizden de Allah-u Teala hepimizin ölmüşlerine rahmet eylesin. Hepsinin ruhuna Allah rızası için El Fatiha.